Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet muhterem kardeşler, cezim konusunun kelime örneklerini tahlil etmeye devam ediyoruz. Şimdi ra ile ilgili dikkat edilecek hususlarda zikredilen maddemiz ile ilgili örnekleri sıralayacağız. Ra harfi fetha ve damme olduğunda kalın okunur demiştik. Kesre olduğunda ince okunur demiştik. Ama cezimli bağlantılarda ra harfi sakin. İnce mi okuyacağız, kalın mı okuyacağız? Ra sakin. Eğer makabli bir önceki harf fethalı ve dammeli ise kalın okuyacağız. Kesreli ise ince okuyacağız. Makabli de sakin ise makablinin makabline bakacaktık. Makablinin makabli yine aynı şekilde fethalı ve dammeli ise kalın okunur. Makablinin makabli kesreli ise ince okunur. Şimdi bununla ilgili örneklerimiz geliyor. Onları okuyacağız. Bu kuralı hatırlattıktan sonra. İşte geldi. Nar değil, ner değil, nun ince ra kalın. Nercu rahmeteke şeklinde okuyoruz. E'taynâkel kevser. Evet, bu kelimelerde durmak suretiyle, durduğumuz itibariyle ince mi okunacak, kalın mı okuyacak? Yani vakfediyoruz, ne tecvidi oluşuyorsa, aman yani ra'yı nasıl okumak gerekiyorsa o şekilde okuyoruz. Dururkenki okumalarımıza itibar ediyoruz. Hükmü ona göre veriyoruz. Ra'yı ince mi okuyacağız, kalın mı okuyacağız diye. Yani durduğumuzu farz ederek ve durarak ne oluyor? İnce mi oluyor, kalın mı oluyor? Durarak bunu göstermemiz. Yani vakıf hallerinde bu incelik, kalınlıklar ölüm ortaya çıkıyor. E'taynâkel kevser. Kevsera diye geçseydik yine kalın okuyacaktık ama biz durmaya itibar ediyoruz ince mi kalın mı tespitinde. Ra şimdi sükun arızı oldu. Makabli fethase kalın okuduk. Kevser şeklinde. Bimusaytir. Tuy kalın, ra ince. Dur değil, dir değil. Bimusaytir.
Tuyr, tuyr, kalın, ra ince. Tuyr, tuyr şeklinde. Ve er hata, ve ar hata, e ince ra kalın. Ve ersele aleyhim. Fil suresinde geçen bir kelime. Termi değil, tarmi değil, ter, te ince ra kalın. Termihim bihicaretin. Care değil. C'yi kalın okuyor, Ra'yı ince okuyor. Tam tersi bu hata. Hatırlayın, bu kelimeyi harekeler kısmında okumuştuk. Ama başına termihim getirdik. Burada tekrar karşımıza çıktı. Çünkü bir türlü düzelmiyor bu. Evet, şimdiden bunun üzerinde durup düzeltmeye çalışacağız. Termihim bihicaretin. Bihi değil bakın. H değil H. Bihi, bihi, bihicaretin. Evet. Elhâkumut tekâthür. Durduk. Ra sakin. Makabli dammeli. Kalın okumak vaciptir. Kalın okuduk. Zurtumul mekabir. Durduğumuzda bakın sonunda sükun arızı oldu. Makabline bakıyoruz. Bi esre. Evet, ince okuyacağız. Zur derken zür demiyoruz. İnce değil, kalın. Çünkü ra sakin, makabli dammeli. Zurtumul mekabir. Feeserne değil, sar değil, fe ince ra kalın. Feeserne bihi nek'a. Ne bihi diye nunu uzatan oluyor orada çok. Orada elif olması lazım veya fethanın dik olarak yazılması lazım. İkisi de yok. Yani uzatma gerekçe bir şey yok orada. فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا فِي الْقُبُورِ. Evet, bu şekilde vakfedince bakın ne oldu? Ra sakin oldu. Sükun üzerine durulur. Makabline bakacaktık. Vav da sakin makablindeki. Makablinin makabline bakılacak demiştik az önceki kurallarda. Baktık, damme kalın okunur. Ama geçseydik fil kuburi diye kesresini alırdı. O zaman makabline bakma gerek kalmazdı. Kendi harekesi var çünkü vaslederken, diğer tarafa geçerken. Evet.
Lehabir. Durduk. Sükun arızı oldu. Makabline bakacaktık. Y. O da sakin. Makablinin makabline bakacağız bu sefer. Bi, kesre, ince okuyoruz. Ama geçseydik lehabirun diye o zaman kendi harekesi var. Damme, dammede kalın okuyacaktık. Ama bu kural yani ince okuma nerede? Durunca. Evet. Leyletul Kadr. Bakın yine durduğumuz için ra sakin oldu, sükun arızı oldu. Makabline baktık. Del, o da sakin. Makablinin makabline baktık. Kaf, fetha, kalın okuduk. Çünkü fetha olunca kalın okunur. İnna enzernâkum azaben karibe diye innelil muttakine de çok karşılaştığımız hatalardan birisi. Enzerne deniyor buraya. Bakın niye ra ince okuyorsun? Ra sakin, makabli fetha kalın okunacak. Far değil, fe ince. Fer o da değil, ra kalın. Ferrab. Evet, fe ince, ra kalın. Gayn kalın, b ince. Evet, ince, kalın, kalın, ince. Ferrab, ferrab, ferrab şeklinde. Feter, fetar ikisi de hata. Feterlo Duha suresinde geçen bir kelime bu. Bir daha feterlo bu şekilde okuyoruz. Ra'yı kalın, T'yi ince olarak. Yevme yenzurul mer'u. Mar değil, mer değil. Me ince, ra kalın. Mer'u ve fir'avne değil. Ra sakin, makabli bakın kesre, ince okumak vacip. Ve fir'avne şeklinde okuyoruz. Şimdi kelimeleri birleştirerekten de okuyalım, yüzüne okuma hazırlık olsun diye. Nercu rahmeteke a'taynâkel kevsera bimusaytir.
Ve ersele aleyhim termihim bihicaratin elhâkumut tekâthur. Zurtumul mekâbira fe'eserne bihi naq'an fil kubur. Fil kuburi lehabirun leyletul kadr. İnna enzernâkum fergab feterza. Yevme yenzurul mer'u ve fir'aun. Meddilini oluşuyor burada. Onun için vav'un üzerinde oyalanmak suretiyle meddimizi de yapmış olduk. Evet, yine aralarda hangi tecvid kuralları oluşuyorsa onları şimdiden not alın. Aralara böyle kaleminizle, kurşun kalemle işaretler koyun. Evet. Şimdi burada yine ra'yı ince mi okuyacağız, kalın mı okuyacağız? Örnekleri devam ediyor. Lizi hicz. Bakın ince okuduk. Niye? <clears throat> Ra sakin oldu durduğumuz için. Makabline baktık. Cim, o da sakin. Makablinin makabline bakacaktık bu durumda. Baktık kesre ince okumak vacip. Fetha ve damme olsaydı kalın okunur diyecektik. Berden ve la şerabe. Her iki ra'da kalın okunuyor. Şera derken onun zaten fethası var. Fetha ve damme de kalın okunurdu. Okuduk. Birincisinde ise ber derken ra sakin, makabline bakıyorduk. Fetha ve damme olduğunda kalın. Burada fetha kalın okuduk onun için.
El azabel ekber. Kalın okuduk. Durduğumuz için ra sakin oldu. Makabli fetha olduğu için evet ber şeklinde okuduk. Burada ber diye B ile ra arasını ayırmak da yok. Ber, ra'yı ince okumak da yok. Bar, B'yi kalın yapmak da yok. Bunlar hep muhtemel hatalar. Bütün bunlardan salim, doğru okuyuş şu, ekber şeklinde. Bakın ne ara verdim, med oluşturdum, ne B'yi kalın yapıp bar dedim, ne de B'yi ince yapacağım diye ber diye ra'ya incelik bulaştırdım. Bunların hepsi hata. Evet. وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا. Doğru okuyuş bu. Vav değil. Vav ince, gayn kalın. Fir değil, fir. Birdir, bir. Nasıl ince okuyoruz? İzmir, bu da fir. İnce. وَاغْفِرْ لَنَا var değil, vav ince. Ver, o da değil. Ra kalın. Ver, vav ince, ra kalın. Ver, ver, verhamna. Ham değil. Ha da ince, mim de ince. Dikkat. وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا. فَلَا تَقْهَرْ فَلَا تَنْهَرْ. Yine kalın okuyuşlara dikkat. وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ. فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرٌ. Durduğumuz için evet makabline baktık. Kesre ince okunur. Fis-semavati vel ard. Doğru okuyuş bu. Burayı daha önce okuduğumuz için geçiyorum. Burayı da galgale ile ilgili dikkat edilecek hususları anlatmıştık. Bunu da bitirdik. Şimdi ayetlere sıra geldi ama dersimizi de burada bitirmiş olduk. Cezim konusu nihayete erdi ama peşinde şeddeli bağlantılar geliyor. Onu da önümüzdeki derste, oturumda başlayıp anlatacağız inşallah.